Bu özel ve önemli konuşması için. Yakın Doğu Üniversitesi IBM İnovasyon Merkezi Proje Koordinatörü Sayın İrfan Suat Günsel'i davet ediyoruz. Buyurunuz.
Sayın Kurucu Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın Büyükelçim, Sayın Bakanlar, Yüksek Mahkeme Yargıçlarım, Sayın Kurucu Rektörüm, değerli rektörlerim ve rektör vekillerim, Sayın IBM Genel Müdürü, değerli konuklar ve saygıdeğer basın mensupları. 11 Haziran 2007'de Yakın Doğu Üniversitesi kampüsünde Sayın Başbakanımız Ferdi Sabit Soyer'in de katılımıyla Yakın Doğu Üniversitesi ve IBM arasında YDÜ IBM İnovasyon Merkezi'nin kuruluş protokolünü imzalamıştık. Bugün YDÜ IBM İnovasyon Merkezi'nin ve YDÜ IBM İleri Araştırmalar Merkezi'nin içinde yer alacağı ileri teknolojiye sahip anıtsal yapının temelini atıyoruz. Temel misyonu sadece KKTC'de değil, aynı zamanda bölgede ve dünyada araştırma, geliştirme ve inovasyon aktivitelerinin cazibe merkezi olmak, YDÜ IBM İnovasyon Merkezi'nin ve YDÜ IBM İleri Araştırmalar Merkezi'nin misyonudur.